Bugün çok konuşulan bir yapım olan dizimiz Kızılcık Şerbeti'nin analizini yapıyoruz arkadaşlar. Yerinize yaslanın ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tabii ki de arkadaşlar yeni bölümde Görkem'in vedasını diğer videolarımda da bahsettim. Görkem'e tamamen veda ettik. Peki Görkem'den sonra bizleri neler bekliyor olacak? Çünkü Görkem'in gidişiyle dizimizde bir kötü karakter boşluğu yaratıldı. Peki bu boşluğu kim dolduracak? Tabii ki de arkadaşlar bu videomuzda buna değineceğiz. Yeni isimler geliyor ve Görkem'den de maalesef ki daha tehlikeli, daha işbirlikçi isimler gelecek ve gerçekten bu sezon bizleri ekranlara kilitleyecek isimler. Peki bu isimler kimleri hedef alacak? Kimlerin hayatına girecek diye soranlar için tabii ki de ben Fatih ve Ömer'in hayatlarına gireceklerini düşünüyorum. Fatih ve Ömer'i doğal olarak arkadaşlar Kıvılcım ve Doğa'yı kötü günler bekliyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.